Şöyle yana koyuyorum. Bazen yukarı koyuyorum abi.
Aga. İlk kameram.
Bununla birlikte çok güzel bir e, kamera.
İlk videolarımızı izliyoruz hadi chat.
Hemen ucunu bir takayım abiler.
Milattan önce. Bak hiç unutmam reisler. Burası annemin yatak odasının bu sol tarafı. Ee, şuradaki ekran kartımı yeni almışım. üç yüz yetmiş. Hatırlayın üç yüz yetmiş vardı. Ve aynı zamanda şu BenQ monitör var ya. Bunu cidden alnımın teriyle. İşlemci, her şeyi alnımızın teriyle yapmıştık. Şuradaki yer benim Metin iki yerimde. Yani ben burada sekiz yıla yakın, dokuz yıla yakın Metin iki. Bir abim oynardı, bir ben oynardım. Bak aga.
E, güzel bir kamera olduğunu düşünüyorum.
Videoya bak.
E, tabii Logitech'in bazı kameraları var.
Arkadaki müziğe bak hocam. <laughs> Çekiliş müziği.
Onlar daha da iyi. İstersen gençler bunu yukarı koyuyorum.
Aga be.
Tamam mı? İstersen de bunu böyle aşağı koyabiliyorum.
Bak şimdi bak.
Şimdi gençler neye geldik abiler, canlar, ciğerler? Kulaklığa geldik. Genellikle e, şimdi
Garsonculuk yapmıştık diyor. Bak Mauro hatırlarsın.
gençler masayı görüyorsunuz.
Hocam şu tişört hala duruyor. Bak şu üstümdeki tişört şu an içeride. Çeyizin içine koydurttum anneme. Benim biliyorsunuz özel bir pijamam vardı hocam. Eski hatırlayanlar vardır. Buradaki tişörte, bu tişörtü Ali hediye etmişti bana. League of Legends o zaman aşırı popülerdi. Yeni yeni böyle artık şey olmuş. Bu tişörtü çeyizimle buraya getirdim. Ablanız atıyordu dedim, o benim namusum. Ya beni atacaksın bu evden, ya kocanı atacaksın, ya bu tişörtü burada tutacaksın demiştim.
E, şimdi masayı da değiştireceğim.
Şu kulaklık bu arada, şu kulaklık. Bak şu kulaklığı Vatan Computer'dan kaç paraya almıştım tahmin edin. altmış liraya almıştım şunu. altmış lira. elli liraya da altmış liraydı şu. Bu şu an Emir'de. Bu Emir'de duruyor. Bu kamera bende. Ee, bu BenQ monitörde eniştemde şu an. Kendisi Lale Halı Yıkama, buradan selam olsun. <laughs> Abdullah enişteye verdim. Normalde bu ekranı hiç kimseye vermedim. Bak ne ekipten o zaman verdim, vermez. Ya imkansız vermem. Değerli gördüğüm enişteme verdim. Ona iyi bakacağından eminim çünkü. Bunun bende yeri çok ayrıdır.
Farkındaysanız e, kasam beyazdı. Kasa da aldım. E, ekran aldık.
Ulan ne günler be.
E, ekran kartı aldık. Şimdi masayı da değiştireceğim. Bu masa da dokuz yıllık gençler. Böyle ben eski
Değişmemişim lan. Şşş, harbiden aynıyım ha. Allah aşkına bak sekiz yıl olmuş arkadaşlar. sekiz yıl. sekiz değişmiş miyim? Bak abi. Değişmiş miyim hocam? Aynıyım abi. Tip aynı, tarz aynı. Doğru mu?
eski şeyleri atmayı hiç sevmiyorum. Yani şunu bilin. Gamer, oyuncu olmak için yani üst düzey şeylere gerek yok ya. Vallahi
Gerek yok abi. Vallahi gerek yok. Sadece zayıflama var demiş. Hocam gerek yok. Bak şu an yüz bin liralık kasaya geçtim.
bak.
Nereden nereye?
Önlüyor. Ben normalde eski kulaklığı kullanınca gençler e, kulak rahatsız.
Saç kesimi mi değişmiş?
Benim en çok e, yani
<laughs> Mikrofona bak hocam. <laughs> Hocam şu mikrofonu hatırlayan var mı? Bak bu mikrofonlar o zaman arkadaşlar çok meşhurdu. Şimdi üç tane e, ekipman vardı o zaman. Pardon dört ekipman. Bu dört ekipman hiç değişmiyordu hocam. Bak hiç değişmiyordu. Mesela Normal e, tipik bir bilgisayar dükkanına gidiyordunuz. Hocam klavyem bozuldu, bana klavye lazım. A dört Tech'in bir tane klavyesi vardı, hatırlıyor musunuz? A dört Tech'in yirmi liralık. yirmi liraya bir tane de A dört Tech'in bir kulaklığı vardı böyle e, ucu şey pamuklu. O da yirmi beş liraydı. Bak hiç unutmuyorum. Kamerada arkadaşlar benim bu kamera, mikrofon da bu mikrofondu. Bak izleyin. Bak kamera buydu hocam. Şuradaki kamera bak. Küçük kamera. yirmi lira bir şeydi. O zaman Messenger falan vardı. Skype'tan falan konuşuyorduk. Hatırlayın Messenger dönemi özellikle.
Kasam beyazdı. Kasa da aldım. Ee, ekran aldık. Ee, ekran ee, hoparlörleri zaten abi.
Hey gidi klavye. Ben eskileri seven bir e, insanım arkadaşlar. Hiçbirini atmadım bak.
Açıyoruz abi.
Bunların hiçbirini atmadım.
S M dokuz yüz on mouse'lar, klavye normal.
Bak şu mouse hala evde duruyor mesela. Ha bak şu klavye bak. Abi şu klavye dünyanın en iyi klavyesidir arkadaşlar.
Ama bu
Bak şu klavye. O yüzden ben geçen mesela bir ekipman videosu yaptım. Ee, dur. Klavyeyi gösteriyor muyum la? Klavyeyi göstermiyorum. O klavye var ya, dünyanın en iyi klavyesi abi.
T L B açıyoruz abi.
Ben size o kadar söyleyeyim.
Evet.
Mükemmel. Hey gidi gider.
Görmüş olduğunuz gibi e, mouse'umuz
Klavye, ben Metin iki çok oynardım. Metin ikide pot tuşu yani kırmızı iksir birdeydi. Hep bir tuşu bozulurdu bizde abimle. Oynamaktan anasını. Bunu hep alırdık. yirmi liraydı o zaman yani. O zamanın parasıyla da işte ortalama bu klavye en ucuz olan klavye bu klavyeydi arkadaşlar. Bunu alıyorduk. Şimdi herkes mutlaka bu hayatta bu klavyeli oyun oynamıştır. Diyenler beğeni atsın. Daha doğrusu kalp atsın. Hadi bakalım.
bu da pek paraya kaçmadım. Evet gibi şu tarz bir kasa aldım. Önde U S B'm falan yoktu.
Şu Diablo hala duruyor.
O joystick
Kasaya bakar mısın? Abi işte bunları insan görünce duygulanıyor arkadaşlar. Bak yapıştı çıkmıyor. Hocam bu var ya işte beni meşhur eden video buydu. Bak oyun Fatih'ini meşhur eden video buydu. Bunun bir anısı var. Ee, arkadaşlar bak bir bakalım daha fazla. Arkadaşlar kamerada yüzüm çıkmamış. Oturtturamadık. İstek üzerine bu videoyu çektim. Sonuna kadar izleyin. Simülatör oyunun uygulamalı gösterilmiştir. <laughs> Bak bunu yazmışım. dokuz. Bak yorumları okuyacağız hocam, bekleyin. Hatta e, bir şey yapalım. Video yapalım. Vallahi yorum okuyalım. Çok güzel olur. Halin yorumları bile var arkadaşlar. Yani Halik'le biz eskiden bu kadar tanışmıyorduk tabii. Sadece takipçim de o benim. Ee, onun da yorumları var böyle. Çok komik, geçen baktık. Beni meşhur eden buydu. Biz Ali, Ali'lere gitmiştim o zaman. Bizim de onunla hayalimiz neydi kanka biliyor musun? Logitech var ya. Öyle sen nereden alacaksın Logitech'i? Hani şu an diyorsunuz ya hocam ekonomi çok kötü bilmem ne hocam, sıfır artı. O zaman asgari ücret ne kadardı gözünü seveyim? sekiz yüz lirada. bin lirada. E, Logitech ne kadardı hocam? Logitech de aynı o fiyattaydı o zaman. İşte sekiz yüz elli liralar, dokuz yüz lira büyük paraydı. Şimdi arkadaşlar biz ben bunu aldım dedim lan bunu alalım bari. Gideyim eve video çekeyim. Arkadaşlar bir çektim. Videonun ismine Yapıştı çıkmıyor. Herkesin bak oyun Fatihi dediğin zaman üç tane video akla geliyor. Hocam yapıştı çıkmıyordan beri seni takip ediyorum. Hocam Fortnite sezon dörtten beri, hocam Seyfullah Başkan'dan beri seni takip ediyorum. Yani oyun Fatih'in üç tane şey vardı. Yapıştı çıkmıyor onlardan bir tanesi hocam. Katılanlar.
Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kameraya bak hocam. Hocam yüzüm gözükmüyor. <laughs> Hocam bu odayı bu masayı hatırlayanlar. Bu odayı ve bu masayı hatırlayanlar.
bir kutu açılımıyla birlikteyiz. Ee, bu
Şu an asgari ücretten pahalı. Ayzin. Ne kadar? Logitech. Allah aşkına ne kadar hocam? Mesela Teknosa'dan bakalım hocam. Logitech ne? Oha bu ne oğlum? Ana. Hocam şöyle düşünün. BİM'de bir ay çalışıyorsunuz. Kıçınız çıkıyor ve bunu alıyorsunuz hocam. <laughs> Hayır oğlum. Bu arada hayalim. Hani hayalim. Hani ablanıza buradan duyurulur. Doğum günüm olduğu zaman bana e, Logitech G yirmi dokuz Drive. Ama bir zamanlar hatırlar mısınız? Şu an o biraz azaldı. Yani simulator oyunları bir zaman aşırı popülerdi. Özellikle Selim abi döneminde. Oyun portal döneminde. Ya, yalan yok. Ben de bakardım Euro Truck'lara. Hani o zaman derdim ulan bir G yirmi dokuz. Ali ile hayalimiz buydu. Hayaller, hayatlar. O yüzden demek ki hayatta aslında hiçbir şey değişmemiş hocam.
Bugün arkadaşlar şöyle, yani gün geçtikçe bu buradan çıkmayacak.
Bak yapıştı çıkmıyor hakikaten.
Şimdi hemen onu söylüyoruz.
<laughs> Şimdi bak.
Eğer bilgisayar masanız suntadan, tahtadansa e, çok yapışmıyor.
Çok iyi kolpa sıkıyorum. <laughs>
Ama görmüş olduğunuz gibi şu masa gibi e, dış yüzeyi böyle çıkaramıyor.
Taklacı patis bak sen bilirsin.
Ben bu şimdi biz bunu buradan nasıl çıkaracağız?
<laughs> Bak şimdi bak.
Nasıl çıkaracağız? Bakın iki erkek kuvveti gelse de çıkaramıyor. Ben bu cüsseyle bunu çıkarttım abi. Gördüğünüz gibi hiç
<laughs> Çıkma sesini bağış müziği yapacağım hocam. Bak çıkma sesine bak bak.
hiçbir çıkma veya e, bir kopma hissetmiyorsunuz.
Bak. Bak bak. Kulak ver.
Şimdi biz bunu buradan nasıl çıkaracağız?
Nasıl çıkartacağız abi?
Nasıl çıkaracağız? Bakın iki erkek kuvveti gelse de çıkaramıyor. Ben bu cüsseyle bunu çıkarttım abi. Gördüğünüz gibi hiç
Kanka ne? Arkadaki monitör televizyon sanıyorum. Televizyon ki kanka o zaten. Monitör değil o. O televizyon yani annem babam film izlediğimiz, dizi izlediğimiz televizyon o. O televizyon da hocam onu attık sonra oraya L G bir şey aldık böyle. L C D bir şey.
korkmayın. Bir şey olmuyor. Çok güzel çıkaramıyor.
<laughs> Hocam bak bak.
Ben bu cüsseyle bunu çıkarttım.
Arkadaşlar yemin ediyorum bana çok komik ya. Bilmiyorum komik değil mi? <laughs> Bak çıkma sesi baksana böyle. Bak Kemal Sunal'ın filminde şey vardır ya, Gardırop Fuat'ın böyle gömleğini cort diye yırtan bir ses vardır.
Nasıl çıkaracağız?
Bak. O tip de değil.
Nasıl çıkaracağız? Bakın iki erkek kuvveti gelse de çıkaramıyor. Ben bu cüsseyle bunu çıkarttım abi.
Neyse komiğime geldi ya vallahi öyle. Arkadaşlar yok. O... Ha bir de ha bak şunu unuttuk. Oyun Fatihi dediğin zaman hocam R yedi iki yüz kırk zamanından beri takip ediyorum diyen de vardı. Şimdi şunun bende bir anısı var.
Evet
Bak şu videoda ben arkadaşlar ee, işte Okuduğum vakit hani ilk iki seneyi arkadaşlar işte Marmara Üniversitesi'nde okudum. Ee, bir yılım uzaktan eğitimdi benim. Yani evden çalışıp evden giriyordum sınavlara. O zaman arkadaşlar hani para yok. Dolar kaçtı biliyor musunuz o zaman arkadaşlar? Hatta bir videoda ben dolara küfür ediyorum o zaman. Şimdi bana küfür ediyorlar o videoyu görünce. Dolar bir nokta doksan falandı. bir doksan bak. Tamam mı? bir Türk lirası iki dolar e, ta- tekabül ediyordu. Arkadaşlar neyse. Abicim bir şey diyeyim mi size? O gün çalıştım. Harbiden yani gece ikilere ikide falan dönüyordum ben eve. Bulaşığından yıkamam. Ama güzel modern bir yerde garsonluk yapıyordum. Arada böyle işte bahşiş veren falan doluyordu. Gittim R yedi üç yüz yetmiş aldım. O zaman yedi yüz elli Ti çokmuş. Hatırlayın be ne günler. Teknopat'ı izlerdik. Donanım arşivi izlerdik. Donanıma ver tekno seyirleri izlerdik. Ulan bakardık böyle ne var ne yok. O zaman yedi yüz elli Ti meşhurdu. Ali de bana demişti ki o zaman R yedi üç yüz yetmişi al kral dedi. Daha güzel bu dedi. Ben de A M D'ye karşı bir antipatim vardı o zamanlar. Ulan dedim tamam gidelim alalım. Türkiye'de ilk biz aldık. Ben gittim paramla aldım. Kaç paraya aldım hocam? Tahmin et. R yedi üç yüz yetmiş o zaman yalan olmasın. beş yüz yetmiş lira gibi bir paraya aldım. beş yüz yetmiş, beş yüz altmış. Nasıl mutluyum? Eve geldim abime dedim ki, abim de şimdi heyecanlı. Lan hayatımızda ilk defa üç yüz yetmiş ekran kartı görmüşüz. H bir Z bir oynuyorduk o zamanlar, yirmi F P S'im. Eve geldik dedim abi ben bunun videosunu çekeceğim. Abim de bana kızıyor. Ne videosu lan diyor. Ya dur bir çekeyim dedim. Arkadaşlar videoyu bir çektim. Bak videoyu geldim donlu yerde ama video bu değildi hocam. Video bu değildi. Ee, şeyde çektiğim vardı. Donların arkası. Hatırlıyorsunuz değil mi onu? Donlar monlar vardı hocam. Hatırlayın onu. Heh şu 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 şu. Heh bu.
Oyun Fatih
İşte bu. <laughs> Bunu hatırlayan. Arkadaşlar oltalar, donlar. Bak yeni almışım ya.
olmasını tercih ettim zaten R yedi üç yüz yetmiş serisinde. Şimdi şu arkasından hafifçe
Bak. Hocam bu bir izlendi. Sonra hocam zaten ben bu videodan sonra patladım. Bir de ben bunu çektiğimde kaç aboneydim reis? Bak onu da göz önünde bulundurun. Ben o zamanlar üç bin, dört bin, beş bin civarı abonem vardı. Kaan hoş geldin kardeşim benim. Sonra hocam ben bunu çektim ve benim... Bak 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 ne oynuyorum?
elli kırk beş very high
Benim o zamanlarda sistem, kanalın sistem videoların tutma nedeni arkadaşlar farklı farklı oyunları çekmem. Hala donanım sektörüne buradan kısıyorum hocam. Adam mesela H bir Z bir için ekran kartı alıyor. Rust için alıyor ama hiçbir donanım kanalı, büyük donanım kanalları bu oyunları çekmiyor hocam. Haksız mıyım? Hep aynı oyunu çekiyordu. G T A, Battlefield, Total War mesela. İşte dört K'da deniyorlardı. Lan oğlum ben H bir Z bir alacağım. Rust alacağım belki. Ne bileyim e, Zombie Army oynayacağım. Ya da bambaşka bir oyun oynayacağım. İşte benim kanalım tutma nedeni buydu. Ben bütün oyunları deniyordum. Bak Rust'ı bile. Hocam Rust'ın haline bak.
bin seksen p'den alın yedi yüz yirmi p'ye çekebilirsiniz. Bakın kırk sekiz gibi bir oran.
Eski Rust'a bak hocam. Kaç F P S? on beş F P S'te video çekerdim hocam. elli görünce.
Ee, helikopter kullanalım ve
Aga bu zamanlar Fadıl var mıydı? Yok. Bak bu zamanlar Fadıl daha dübürü yok.
o zamanlar daha şey olacak.
Ha kırk bir alıyorum, kırk beş.
İsterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. Hemen arabadan
Ne seviniyorduk bugünlere be. Bugünlere ne seviniyorduk arkadaşlar. Ve e, bir tane daha video vardı benim tutturan.
İşte bu. Çift ekran.
Oyun Fatih
Aga burada bir sürü video yaptım. Chat sıkıldınız mı bu arada? O zaman beş M yok babacım. Ne beş M'i gözünü seveyim. Neyin beş M'in F'si yok. Ee, işte beni patlatan video buydu. beş yüz bin izlenmiş yakın. beş yüz bine yakın izlenmiş arkadaşlar. Ee, inşallah sonra yorum videosu da yaparız, tamam mı? Kanka o zaman şimdi bırak çift ekranı. Ulan millet şu ekranı bulmak için canını veriyordu. O zaman herkesin ekranı neydi arkadaşlar? bin üç yüz altmış altılı e, marka ismini unuttum arkadaşlar. Grundig. Grundig miydi lan? <laughs> Gundi gibi. Grundig markası vardı reis. Grundig. Herkeste bu vardı. Bizim kuzenlerde de bunlar var. Herkeste Grundig. bin üç yüz altmış altı idi bak çözünürlük. Hiç unutmam. Şimdi bu BenQ'yu üç yüz yetmiş ekran kartından iki ay sonra aldım. Çalıştım, paramı biriktiriyorum hocam. Şimdi para da tatlı geliyor. O zamanın parasıyla günlük yüz lira alıyorum. Yani yüz yüz elli lira iyi para. Bahşiş mahşiş de geliyordu. Arkadaşlar ben paraları biriktiriyorum. Bir de para bir tatlı geliyor. Harcayamıyorsun da. İlk YouTube paramı çektim. Bak hiç unutmuyorum. YouTube'da iki yüz lira eşiğe ulaşınca parayı çekebiliyorsunuz ya. iki yüz lira çektim. Gittim bankadan lan. Oğlum harcamıyorum. Duvara astım lan. Bakıyorum paraya bakıyorum böyle YouTube'da. Ulan dedim ben bunu harcayamam. Şimdi bu BenQ monitörü de iki yıl garantili alırsam elli lira daha fazla veriyordun. Bu BenQ monitörü gittim çok heyecanlandım. İlk defa bin seksen p'ye geçiyorum. Vay anasını. yetmiş hertz göreceğim. Bunu almıştım. Sonra bu çift ekran yapmıştık.
ekranlarına hoş geldiniz kardeşlerim.
Şöyle üç bin seksende.
Bu hafta sonu sizlerle birlikte
Şey ee, üç yüz seksendi galiba şu ekran kartının ismi.
şimdi şunu söyleyeceğim. D V I girişi,
Şurayı hatırlayan var mı? Bak kapıyı kapamışım. Annem gelmesin. Onlar arkada. Şu masa hala duruyor. Hayatta attırmam. Hayatta attırmam. Ee, Amiga P C. Vay. Ablanız bayağı eski. Ablanız milattan önce kalma olduğu için. <laughs> Görüyor musun hocam? Şu ortam çok güzeldi.
V G A girişi hani hem canlı yayınlarda ve e, cansız yayın, Kemal Sunal dediği gibi normal videolarımda
Bak. Bak Metin iki. Metin iki oynuyorum hocam o zaman, bak görüyor musun?
e, çok çok işe yarayacak. Mesela arkadaşlar şu an benim ana ekranım burası. Kameram da burada.
Hey gidi günler. Bak hocam en güzeli bir tane de Ali ile bir video çektik. İşte bu.
Oyun
Ali ile çektiğimiz bu video cidden sistemde patlamıştı. O zaman çünkü sistem videoları az izleniyordu. Sonra donanım aç. Abdullah zaten vurdu gitti işe. V bir, V ikiler yaptı. Arkadaşlar bu inanılmazdı. Bu inanılmazdı. Ee, bin liraya G T A açtık hocam.
yüz yirmiye bir odaklama gitti Ali bu arada kamera.
Bak bin lira. Kameraya bak.
Botlara karşı ben böyle ezik görmedim
Hala C S var hocam. Hala keleş birim. Bak Hak Seyfullah dönemi.
ya. Dur dikkat dikkat.
Bak bin liraya yetmiş F P S alıyorduk C S'de. Dark Wayne.
Hani biz size ofis bilgisayarı göstermiyoruz.
Ali abi gençmiş bak. Tabii lan Ali bayağı genç baksana.
Düşük bütçeli
Ali'de, Ali ile aramızda iki yaş var arkadaşlar. Ben iki yaş büyüğüm Ali'den. Ali o zaman zaten zayıftı.
bir sistem olacak.
Şeydi.
Yani
Küçüktük o zaman.
Tak ya üç yüz doksan takma, darboğaz
ama darboğaz.
<laughs> Hey gidi günler.
Şimdi bak bir de böyle en eskileri izliyorum. Fortnite daha yeni nesildi. Yani Fortnite aslında çok ol ya olmuş. Fortnite da bayağı olmuş. Hey gidi Emcan.
Valla. Oo.
Oha,
Bir mi işte bizim en çok
ellilik buldum.
aa ben de şey.
izlenen videomuz.
Oo ben de kit
Bir aga bir alabilir miyim? Ben de bir maden suyumu içeyim arkadaşlar. Aga be. Bak Tom benim yerime şey yapmış. Harbiden şu an tam Tom ve Tom gibiyim şu an. Şu an tam Tom'um. Allah'tan sigara içmiyorum. Kesinlikle içmeyin. Dünyada en nefret ettiğim şeydir. Aman abi. En nefret ettiğim şeydir ama buraya bu yakıştı. Neyse. Şimdi dediğim gibi e, bizim bu video fenaydı.
buldum. İki tane.
Bir ellilik daha buldum. Salacağım sana.
Aynen Ahmet'le videomuz vardı. Altı patlar. Bak. Burada ne olmuştu? Ben e, bir tane yayınımız olmuştu bizim arkadaşlar. Bu yayında ben kırk iki bin izlenmiştim. Hatırlıyor musunuz? YouTube'da kırk iki bin ya, e, rekor kırmıştık. E, Emcan da orada bize bir bağış atmıştı. Sonra böyle bir video çekelim dedim ona.
Yok sen basma sen mantarlı full yap.
Video çekmiştik. Ey gidi eski günler. Çakma P U B G videosu.
Burada.
Vay dur dur. Ee, o şeydi bak. O, o zaten e, Fortnite'tan sonra benim kanalım uçtu. Yani üç tane oyun beni uçurdu arkadaşlar. FiveM, Fadıl, iki Fortnite, üç Rust. Türkiye'de sadece ben çekiyordum çünkü. Şimdi çok kanal çıktı. Mesela büyük kanalların şu an çok gerilemesinin. Ya tabii ben ihtar yedim. Gene bak otuz bin, yirmi beş bin izleniyoruz ama benim ihtardan sonra e, iki bin yirmi bir yılında ekiple yaptığımız videolar da buna dahil. Yani çok inanılmaz derecede bir düşüş oldu. Çünkü direkt önermiyor. Mesela büyük kanallar işte e, hepinizin bildiği, farkında mısınız? İşte kanalını satan oldu. Niye? İhtarlı çünkü. E, işte harbiden üç milyon iki milyon takipçisi olanlar bile artık beş bine düştü hocam izlenmesi. Niye? Çünkü çok kanal çıktı. Eskiden bir Rust yazıyordun tak oyun Fatih. Bir FiveM yazıyordun Fadıl. Bir Fortnite yazıyordun gene Fortnite ben. Çünkü başka kanal yok. Alternatif kanallar çok çıktı. Çok çıkınca algoritması kanalların düştü ve herkes yeni kanal açtı. Farkındaysanız büyük kanalların hepsi, yani büyük kanalların hepsinin ikinci, üçüncü kanalları var. Niye? İlk kanalı ihtarlı çünkü para kazanmıyor. Anladın mı? Ben ne yaptım? Ben zaten Fatih Üstün kanalını açmıştım. Buraya vlog atacaktım. Normalde bu kanal benim, Fatih Üstün vlog atacaktım. Ama bu kanalı ihtar yiyince ben buradan para kazanmayınca ben dedim ki stratejik olarak buradan para kazanırım. Gene bütün videoları buraya atmaya başladım. Bak vlog eski oyun Fatih stili. Anladın mı? Mantık bu yani. Böyle işliyor bu işleyiş. Dediğim gibi ilk videolar güzeldi. Bir de hocam yani benim ee, cidden meşhur olmama sebebiyet veren e, kesinlikle Dark Orbit arkadaşlar. Tabii yeni video çekenler elbette vardır şu anda. E, beni ilk sıraya atmaz diye düşünüyorum. Çünkü yıllar önce çektik. Dark Orbit. Bunlardan bazı videolar silinmek zorunda kaldık. Bak yedi yıl önce mesela. Dark Orbit. Kanal benim çakmamı açmıştı.
Oyun
Vay be. Vay be.
Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar.
Üniversiteyi yeni kazanmıştım. Lise bitti. Üniversiteyi kazandım. İlk senesi.
Haftaya Dark Orbit videomuzla başlıyoruz. Bugün pazartesi, ilk
Mikrofona bak. Tüplü televizyon kanka. Şş, kes arkayı. Tüplü televizyon.
videomuz bu hafta Dark Orbit olacak.
Kes arkayı.
Ee, haftada iki veya üç kere Dark Orbit videomuz her zaman devamlı olacak. beş veriyorsunuz. Sonra buraya beşte sonra arkadaşlar hiçbir şey yapmadık.
Hey gidi Dark Orbit zamanları be. Ne güzel oyundu be.
Arge'yi gösterdik, muhabbet ettik. Arkadaşlar şunu söylüyorsunuz, çok sevineceğim.
Bayağı videom silindi ama ilk çok korktum. Yani ee, şu açıdan dolayı korktum. Ne açıdan dolayı korktum arkadaşlar? Hani şunu söyleyeyim. iki bin yirmi bir sekiz Haziran'da ihtar yedi kanal. Ee, bir rast videosundan yedi. Tamam mı? Ulan ben korktum dedim, kanal gidiyor. Lan hani yıllardır emek vermişsin ya. Ben zaten yemeden içmeden kesildim. Ondan sonra zayıfladık anasını satayım. Ulan korktum. İkinci, yani şöyle YouTube'da şöyle bir sistem var. Sen ilk ihtarı yersen kanalına bir şey olmuyor. Para kazanman kapatılıyor. İkinci ihtarı yersen bir ay video atamıyorsun canlı. Hatta ben ihtarı yediğim zaman bir hafta size video atamadım. Yasakladı YouTube. İkinci ihtarı yersen bir ay, üçüncü ihtarı yersen kanal kapanıyor. Bildiğin kapanıyor kanal. Ben korktum. Çünkü niye? YouTube'un yaptığı bir saçmalık var. Buradan da sesleniyorum. Eski old YouTuber'ların hepsi ihtar yemiş. Yüzde neden? Abicim kanun iki bin yirmiden sonra çıkmış. iki bin on dörtte bir adam video atmış. Ne bileyim hani bir sigara sahnesi olabilir. Kan içeren bir sahne olabilir. Ya da bir şarkı olabilir. Ya vesaire vesaire. Çocuklara uygunsuz bir şey. Tamam bunlar kötü şeyler zaten. Ama adam zaten yeni başlamış. Bilmiyor ki YouTube kurallarını. Atmış bir şeyler. Şarkı atmış. Sen iki bin yirmi yılında buna cezai müeyyide uygulayamazsın. Uyguladığın zaman de ki bana kaldır de kaldıralım zaten. O yüzden herkes zaten, o yüzden ben ilk dört yüz videomu silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Korktum çünkü. O yüzden ikinci kanala daha e, şey gidiyorum. Anladınız mı? Bir de bir videoyu şikayet etmeden ihtar atılmıyor arkadaşlar. FiveM'de ne yazık ki bu benim bir seneden beri mücadele ettiğim geri zekalılar bizim bir tane videomuzu bulmuş arkadaşlar, basmışlar. Bot, şikayet, botlar bilmem ne. YouTube benim kanalı bir hafta arkadaşlar şey aldı karantinaya ama sıkıntı bulmadı yani. Yani ikinci ihtar atmaya çalışıyorlar. Anladınız mı? O yüzden arkadaşlar kötü insanlar hep olacaktır. O yüzden bu FiveM her zaman laf ettim bu zamana kadar. Bunlarla hep mücadelemiz oldu. İçte dışta. Yani çok saçma sapan bir ortam, anladınız mı? İnsanın her bokunu değiştiren bir şey yani. Onu söyleyeyim. O yüzden dediğim gibi bu kanal benim için her şey abi. Bu kanala bak hala Fortnite atıyorum. Ama e, dediğim gibi İlla ki algoritma bozuyor. Çünkü niye? Yıllardan beri hocam burada içerik yapıyorsun. Yani bir YouTuber'ın izlenmesinin düşmesinin nedenlerinden sebep budur zaten. Ya ihtar yemiştir ya cidden on yıllık bir kanalı önerilmiyor. Anladınız mı? Ö- önermiyor yani. Adamın algoritmayı önermiyor. Ya P R çalışması oluyor, başka kişileri öne atıyorlar. Ya gündem değişiyor, ya içerik değişiyor. Oyun geride kalıyor. Çünkü artık herkeste bilgisayar var. Yani insanlar bizi niye mesela G T A altı hocam dört bin lira çıkacak. Ne yapacaksın? Alabilecek mi? Alamayacak. Bilgisayar o kaldırmıyor. dört bin lira bir öğrenci veremez. Ne yapacak? Otomatikman YouTuber izleyecek. YouTuber'ı izleyecek. E şimdi artık herkeste bilgisayar var. Herkeste Rust var. Herkeste five M var. Herkeste bilmem ne. Teknoloji hep aynı. Herkeste C S var. Adam YouTuber'ı izlemiyor. Ya niye izliyor? Çok farklı bir içerik yapıyor. Ya da Rust'ta Padişah Base'i raidledim. Ya da Rust'ta mağaranın altında donumla yaşama videosu. Nasıl videosu. Bunlar izleniyor. Çünkü niye? Adam da Rust oynuyor ama ilgi çekici video izliyor. Yani oturup da artık sezon mezon izlemiyor. Yani burada iğneyi kendime batırıyorum bu arada. Ama dediğim gibi benim bir tarzım var. Mesela ben bu tarz olarak şeyi de takdir ediyorum. Burak'ı da takdir ediyorum abi bak. Old YouTuber. İlk bir milyon kanal olmuş adam. Vallahi bak. Ben hocam objektif bir adamım. Doğruya doğru, yanlış yanlış derim. Bak adamın izlenmeye. Anladın mı? Çünkü niye oyun sektörü gitti? Adamın üç buçuk milyon takipçisi var hocam. üç buçuk milyon. İzlem niye? Algoritma bitti artık. Anladın mı? Ya mantık bu. O yüzden e, çok oyun artık izlenmiyor. Ne yazık ki abi. Mesela atıyorum. Trend diye bir şey var mı burada abi? Trendlere bakabiliyor muyuz? Nasıl bakacağız hocam ona? Eskiden trendler diye bir bölüm vardı hocam. O kalktı mı? Yok galiba. Onlar kalktı galiba. Ha dediğim gibi mesela şimdi oyun portal büyük ihtimalle kanalını vermiş. Mesela o kanallar yok ortalıkta. Aslında ne yapacaksın? Kendimi koymuyorum hocam kefeye. Valla ben normalde YouTuber falan değilim. Her zaman ben size videolarımda derdim. Hocam ben zevkine giriyorum, çekiyorum. Sonra bu artık bir iş sektörüne döndü falan filan, artık buradayız. Eski YouTuber'lar keşke birleşse de, tamam mı? Bir ekip kursa manyak olmaz mı? Bırak beni ya. At beni bir kenara. Mesela düşsene hocam Unlost. Burak oyunda. İşte sallıyorum Pinti Panta. Oyun delisi. Oyun portal. Selim abi. Koy abi hepsini. Bak bakayım yeni yetmeler bir şey yapabiliyor mu abi? Artık her şey artı on sekiz olmuş ya. Artı on sekiz olmuş hocam. Allah aşkına bak five M yazalım. five M troll. Heh. Görüyor musun? Bak. Bitmiş abi. Hep bir karı kız muhabbeti dönüyor. Ha dur göstermedim size. Pardon, ekran yokmuş. Mesela. Heh. Görüyor musun? Bunlar izleniyor hocam. Yani sadece five M'lik demiyorum bunu. Bütün içerikler böyle oldu. Yani Discord dediğin ortam. Mesela Discord. Adam diyor ki lan zaten gözükmüyorum diyor abi. Anladın mı? Discord diyor. Adam ne devlet dinliyor, ne ata dinliyor, ne millet dinliyor, ne din dinliyor. Geçiriyor baba, baba artık öyle devir bitti. Devlet Discord'a da girdi.
Devlet Discord'da ben Cimer'e yazdık ya. Ablanızla yazdık ya bildiğiniz. Bu Discord'a girin. Ve olay şu. TikTok. İşte kaldırılacaktan ne kadar. Babacım TikTok'u kaldırsan da bir şey değişmiyor. Bak youtube bu konuda çok iyi. Twitch aşırı rahat. Bak Twitch aşırı rahat hocam. Ama youtube şu konuda tebrik ediyorum. Son ya almış olduğu kurallar, son almış olduğu maddeler inanılmaz güzel. Çocuk içerikleri diye ayrı bir bölüm açtı. Ee, işte kan, cinayet, sahneler hemen tak diye müdahil oluyor olaya. Helal olsun. Bak youtube bu konuda çok güzel abi. En iyi platform youtube ya bence. Hani onu söyleyeyim. Instagram da şu an o konuda güzel. Hani Facebook'la zaten ortak olduğu için. Yani güzel gidiyor ama Twitch, Discord. Hani böyle sanki ben gözükmeyeceğim hocam. Bir de şunlar türedi. Hocam ben gözükmüyorum zaten. Anasını avradına küfür. Ya adam bak ben founder'lık yaptığım için söylüyorum. Lan adam ne Allah dinliyor haşa. Peygamber dinliyor. Ee, ne atamızı dinliyor. Hepsi. Yani din millet Sakarya kalmamış abi. O yüzden buraya devlet gücünü gösterecek. Ben bundan yanayım. X Kral'a işte hoş geldin. Ee, neyse biz konumuzdan sapmayalım arkadaşlar. Laf lafı açıyor işte. Sizde de muhabbet sarıyor biliyor musun? O yüzden. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Eskiler güzeldi. Alabildiğince şimdi ben bu kanala gene videolar atıyorum. Hani ara ara atıyorum. Fatih Üstün'e atıyorum. Sıkıntı yok. Ben Euro Truck videolarımda her zaman şunu söylemiştim arkadaşlar. Bak her zaman şunu söylüyorum. Ona da bir bakalım. Euro Truck da bizim için ayrı ve her e, bayramda mutlaka arkadaşlar size e, adetimizi hiç bozmadan bak mesela al. Bak direksiyon ayarı. Bu ayarı hiçbir yerde bulamazsın hocam. Bu nasıl bir intro? Allah kahretmesin, kendimden utandım.
Yani biraz ağır.
Bak.
Bu arada hafif bir F P S düşme.
<laughs> F P S düşmesi.
Bunu buradan söyleyeyim demeyin yani Fatih abi ekran kartı aldın yirmi F P S ile oynuyorsun.
Oynayamıyoruz ya, baksana yirmi beş otuz yedi F P S. Bak abicim şu görüntüye bak.
Önemli olan siz de algılayın. Ee, bu önemli.
Bak her bayram klasik.
Ayarları orada bozduk herhalde. Ha. Ha, e, videosuydu.
Baba baba.
Joystick'imi gördünüz. Son kez de kardeşlerime göstereyim sonra belki.
Görüyor musun? İşte ne günler abi. Bundan bahsediyorum size.
Olarak size
Ha, bunu izlemiştik. Aha. Aga. Yedi buçuk yıl önce Halik yazmış. Yüksek ekipmana gerek yok abi. Muhabbetin yeter. Bir aga be spamı. Bir aga be spamı. Halik on bir yaşından beri beni takip ediyor. Facebook moderatörüm bak on bir. Çocuk yirmi üç yaşına gelmiş hocam. Aga. O zaman tanışmıyoruz he. O zaman Halik'le hiçbir görüşmüşlüğüm yok. O zamanlar bu A M D'ci Nvidia'cılara küfür ediyor. Hatırlar mısınız? Bir ara böyle bir savaş vardı. A M D versus işte Nvidia, A M D versus Intel. A M D'ciler böyle ülkesini savunur gibi A M D'yi savunuyordu hocam. Böyle bir şey yok. Arhan'ım aleykümselam. Hey gidi günler hey. İşte böyle.
Hayat dediğim böyle bir şey arkadaşlar. Eskilerde böyle anı bırakmak güzel bir şey. Seneler sonra belki de çocuğuma, anladınız mı? Robot V C canavarı izleteceğim. Fortnite hikaye eventini izleteceğiz. Bunlar bizim için bir anıdır. Eskiden nasıl fotoğraf makineleri vardı? Çekerdik, bakarsın böyle. İşte bizim videolarımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Allah daha güzel günler görmeyi nasip eylesin.